Evet ablacığım, hoş geldin öncelikle. Nakit. Her zamanki gibi güne karla başlamak için seni dolandıracağım. Hırsızlık. Biliyorsunuz bizim işletmenin birinci kuralı 1 dolara çökmek. Bak, abi isterim var ya şu oyunu bir oynayıp gerçekten bu oyun hakkında benimle konuşmanızı, siz de bu görüntüden dolayı midenizde bir hareketlenme oluyor mu? Bunu gerçekten görmek istiyorum yani. Şu anda böyle gözlerimin içinde bir şeyler akıyor. Böyle bir kötü hissettiriyor abi bu oyun beni ya. Bu vallahi seri beni tilt edecek. İzliyorsunuz da izlemeseniz bırakacağım yemin ederim ya. Bu arada arkadaşlar kanala bir abone olun ya. Bir like atın, bir yorum yapın. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ünsal. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz abi? Kaldığımız yerden her zamanki gibi efsane oyunlarla devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Supermarket Simulator'da güzel bir marketin düzenine oturttuk abi. Raflarımız boşalmış. Rafları dolduracağız. Sonrasında her zamanki gibi genişletmede yükseltmek için ara rafları satın alıp depoyu yükseltip hedeflerimize ulaşmaya çalışacağız. Market efsane olacak bu arada arkadaşlar. Sadece dediğim gibi birazcık üstüne düşmemiz gerekiyor. Markete geri döndük. Bakalım işletme ne kadar yükselecek. Şimdi öncelikle kasiyerdi, yükseltmelerde bunlara bir odaklanalım abi. Rafları da görüyorsunuz bomboş. 943 dolarımız var. Öncelikle dükkanımızı bir açalım. Biraz daha para kasalım abi. Lan. Geceden niye başladı? Dur. Ha, günü şey yapmamışız, tamamlamamışız da. Yeni güne başlayalım abi. 898 fatura, kira bilmem ne gitti. Makarna ile sütün fiyatı yükselmiş abi. Süt nerede? Sütün etiket fiyatı ne kadar olmuş? Piyasa fiyatı kar 2.88. Bunu ellemeye gerek yok. Makarnamıza bakalım. Bunu 4.50 yapacağım. Virgül 50. Tamam. Şimdi arkadaşlar öncelikle açalım bu dükkanı. Açtık. Şimdi müşterileri bekleyelim. Bugün daha bir satış yapalım. Hatta rafları bir yandan dolduralım ya. Ne varmış burada? Bak burada un yok. Bir un siparişi verelim. Toptancı un nerede? 1, 2, 3, 4. Bir unumuz gelsin. Satın al abi. Hemen unumuzu alıyoruz. Seviye atladık bu arada.
Dolduralım abi rafa. Geliyorum geliyorum, bekle. Oyunun sesi çok mu yüksek, bana mı öyle geliyor ya? Evet ablacığım, hoş geldin öncelikle. Nakit. Her zamanki gibi güne karla başlamak için seni dolandıracağım. Hırsızlık. Biliyorsunuz bizim işletmenin birinci kuralı 1 dolara çökmek. Bak arkasından gelen müşteri ne kadar zeki, hemen kredi kartıyla veriyor. Şimdi abi mantıken rafların boş kalmaması gerekiyor. Ekmekte sıkıntımız var. Dayım ekmeği temizledi. Kredi kartından kar etmiyoruz fazla ama yine de satış için önemli. Hemen bir ekmek sipariş verelim. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar sizle ilgileneceğim. Bir saniye. Dur, kasiyer mi alsaydık biz bir tane ya? Rafları dolduralım abi. Doldur doldur. Geliyorum, bekleyin. Dur şuradan eleman alalım. Bir tane de kasiyer. Kapat. Yönetim. İşe alım. İşe al. Abi bir tane kasiyer aldık. Oo kardeşim hoş geldin. Sen var ya hayat kurtaracaksın. Kasa artık sana emanet. Raflar bende, tamam mı aslanım? Şimdi öncelikle en baştan başlayalım. Ama şu aldığımız ürünleri bir yerleştirelim abi. Şimdi kafamız rahat abi. Biz sadece raflarla ilgileneceğiz. Hiçbir şekilde başka bir şeye odaklanmıyoruz. Bu marketin büyümesi için bu eleman şarttı. İyi oldu. Abi sonrasında depo alacağım bir. Lan açıl. Hah. Al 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 al. Raflarımızı bir dolduralım abi. Çok güzel abi. Çat çut çat çut döşüyoruz hepsini. Oh oh oh. Ne yapıyorum lan ben? Anam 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 anam. Ne müşteri geldi be. Yalnız bizim elemanın biraz hızlı olması lazım. İkinci bir kasa daha satın almaya ne derim? Mantıklı olur mu? Dur bir şeye bakacağım abi. Büyüme. 1300'de alınıyormuş depo. 800'de depo. Abi ürün alacağız ya, ürün. Toptancı. 1, 2, 3, 4. Ekmek unu almıştık. 1, 2, 3, 4. Şu ürünleri satın alalım abi sırayla.
Ben biraz ürün doldurmam gerekiyor. Zeytinyağı değil, ayçiçek yağını dolduralım abi. Raflarımız bir dolu gözüksün. Doldur doldur doldur. Bizim eleman orada işi çözüyor. Şimdi kafam ne kadar rahat ya. Rafı istediğim gibi dolduruyorum abi. Boşu boşuna uğraşıyordum o kadar zaman ya. Oyalanıyorum boşu boşuna. Aferin lan sana. Aferin koçum benim be. İşte böyle sirkülasyon yapacağız seninle. Ama sıkıntı şurada. Kutuyu koy abi. Ne eksik burada? Mısır gevreği. Hemen getiriyorum. Bekleyin. Ben üstte diyecektim. Alta gitti. At abi mısır gevreğini de buraya. Tüm rafları dolduracağım. Doldur doldur doldur. Mısır gevreğini de basıyoruz abi. Raflar hep dolu olacak. Bu sayede üründen kar edeceğiz abi. Gelen yok çekmeyecek. Puandan düşmek yok. Yok çekti mi müşteri kaybediyoruz. Aha burada çekecekler ama makarnamız bitmiş. Makarna almak lazım. Yetişemiyorum. Çok hızlı satış yapıyoruz. Sonrasında şekerden de 4 tane alalım. Çık buradan. Gelen ürünleri hemen yerleştirelim. Ürünlerin üstünden araba geçti. Makarnamızı da yerleştirelim abi. Işıkları açmam lazım. Kör olacağız yoksa. Kanki. Aha geri al. Bu makarna değil. Bu rafı doldurduk. Bu da şekermiş. Şu suları da dolduralım. Ulan çok karanlık oldu. Işığı aç. Işığı açtık, güzel. Çok pahalıysa pahalı abi, o zaman başka marketten alacaksın. Her zaman aynı şeyi söylemekten bıktım artık. Pahalı geliyorsa başka yerden alacaksınız abi. Bizde böyle. İşinize gelirse.
Şimdi dışarıdaki ürünleri doldurmaya devam edelim. Makarna. Makarnamızı dolduralım abi. Rafa. Bu oyun benim midemi bulandırıyor ya. Görsel efektleri. Ay kafama göre. Abi markette böyle arkadan bir müzik çalar ya. O müzikler aklıma geliyor şu an. Öyle piyano sesleri falan olur. Makarnayı doldurmaya devam ediyoruz. Abi sütü mütü boş ver. Bak ben sana bıraktım orayı, istediğin şeyleri. Şekerimizi de yerleştirelim. Peynir falan vereceğim ben size, bekleyin. Evet. Burası tamam. Kahvelerde bir sıkıntımız var. Sütümüzde bir sıkıntı var. Çayımızda var. Var anam var, hepsinde var. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Şuna da sipariş. Aa, akşam 9 oldu. Sabah sipariş verebiliyoruz. Siparişimizi verelim. Kasiyer iyi oldu ya. Bak şimdi raflarla çok rahat ilgilenebiliyorum dükkan. Birazdan açık şeyken açıkken. Şu eleman şu satışta yapsın. Hemen ertesi güne geçeceğim. Siparişleri vereceğim. Hızlıdan geçiyoruz abi. Abi bulunamayan ürün 9, pahalı bulunan ürün 4, az para üstü de bir kişi. Bugün fazla insanı dolandıramadık çünkü kasiyer biz değiliz. Yeni güne başlayalım. Hiçbir şeyin fiyatını değiştirmeyeceğim abi bugün. Yolumuza devam edeceğiz. 871. Kanki sen devam et. Ben şu ürünleri sipariş verip döşemeye devam edeceğim. Hiç zaman kaybetmeyelim. Satın al. Bu elemanla var ya şov yapacağız, şov. Kimse gelmeden ben şu ürünleri yerleştireyim. Sonra yok çekiyorlar. Ağaç motoru sesi geliyor lan sokaktan. Abi bu arada bel fıtığı olmuşum var ya. Benim motosiklet var. 250 kilo, tamam mı? Motor <clears throat> yana doğru devriliyor. Yana doğru devrilince de hani çizilmesin diye tutayım dedim. Tutmaya çalışınca da hani tutamadım yani motoru yana devrilirken. Bak belim bir kilitlendi. Dizlerimi tuta tuta yatağa gittim. Bir gün boyunca o yataktan kalkamadım. Tuvalete zor gittim. Vallahi bak.
Sonra nişanlı şey işte eşim, artık evlendim bu arada. 2 gün 3 gün önce mi ne? Artık evli bir adamım. O annesinin yanındaydı, onu çağırdım. Abi bir masaj yaptı, anca kendime geldim. Belim falan açılmadı. Bir MR'da 1750 lira para ödedim bugün. Bugün pazartesi bu arada, video çektiğim gün. Bugün de gittim özel hastanede bir şey yaptım. MR çektirdim. Küçük bir bel fıtığı başlangıcı varmış. İşin sonu işte o kadar para verdik. Boşu boşuna vermişiz. Kırıkçı çıkıkçıya gittim abi. Adam masajı yapa yapa açtı belimi. Şu an rahatım biraz daha. Konuşurken raflar tükeniyor abi. Odaklanamıyorum. Ne eksik abi bizde? Süt, su, yumurta, peynir. Süt, su, yumurta, peynir. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2. Şu ürünlerin hepsini al abi. Ürünleri hemen yerleştirelim. Oh. Sütümüzü yerleştiriyoruz. Neredeyse 2 raf dolduruyor ya bir süt. Oho. Rafları doldurdu neredeyse. Abi o arabadan o ses mi çıkar ya? Gözünü seveyim ya. Varex var, taksaydın o araba egzozuna. Tamam. Anca doldurduk 2 günde rafları lan. Nereye götürüyorum ben bunu? İyice odam kaydı gene ya. Hı. İçindekileri boşaltmadan atacağız. Sonra sıkıntı olacak. Sütümüzü de döşeyelim abi. Koyalım önüne böyle. Depo işini çözeceğiz abi. Biraz daha büyüdükten sonra depo alacağım. Eleman bir şekilde yetişiyor şimdilik. Suyumuzu yerleştirmeye devam. Full raf yerleştiriyoruz valla. Ama her şeyin düzene oturduğunda çok iyi olacak abi. Şunu bir daha bir gönderelim. Burayı önüne gene bırakacağım. Burada peynirlerimiz, yumurtalarımız var. Aa, peynir hiç almadık. Peynir de almamız lazım.
Abi isterim var ya şu oyunu bir oynayıp gerçekten bu oyun hakkında benimle konuşmanızı, siz de bu görüntüden dolayı midenizde bir hareketlenme oluyor mu? Bunu gerçekten görmek istiyorum yani. Şu anda böyle gözlerimin içinde bir şeyler akıyor. Böyle bir kötü hissettiriyor abi bu oyun beni ya. Bu vallahi seri beni tilt edecek. İzliyorsunuz da izlemeseniz bırakacağım yemin ederim ya. Bu arada arkadaşlar kanala bir abone olun ya. Bir like atın, bir yorum yapın. Konuşak edek oradan. Varsa sorularınızı sorun. Ben hep buradayım. Peynir alak. Peynir nerede? 1, 2, 3, 4. Satın al. Paramız gitgide artıyor. Eleman markete yetişmeye başladı. Her raf bir tane alıyor ya. Shift'e bilerek basmıyorum bu arada. Midemi etkiliyor çünkü. Devam devam devam. Abi amacım şu an depoyu açmak. Sizin için depoyu açacağım. Ondan sonra planlamasını yapar. Bir sonraki yayına şey yaparız. Bu işi hallederiz. Abi un sipariş vermem lazım. Un var mı burada? Yok. Un sipariş vereceğiz. 1, 2, 3. 3 tane yeter ya. Unlarımızı dizelim. Raf takibini iyi yapmaya başladım ama kasada bizim eleman bekleyince biraz yavaş kalıyor ama sonuç olarak kasayı çözüyor yani. Kasayı beni hiç bulaştırmıyor şu an. Evet. 1K'yı geçti. Seviye 12'de 12'ye çıktı. İyi gidiyoruz şu an bayağı bir. Yayında da bir 10 kişi 15 kişi varız gene arkadaşlar bu arada. Yalnız yazmıyorlar, o ayrı bir konu. Takılıyoruz kendi kafamıza. Şöyle bir bakalım. Bir sonraki güne geçeceğim. Ama geçmeden önce arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şu kapıyı açıyoruz artık.
Bu ekranı kapatalım. Yönetim. Depo. Satın al abi. Satın al. Depoyu aldım. Haydi hayırlı olsun. Aha, kilitli diyor hala. Ha, burada ilk başta bu arkadan açılıyordu değil mi? Evet arkadaşlar, depomuz açıldı. Yalnız bu depoyu önce şu kapıya kadar almam gerekiyor. Ondan sonra depo işini devam ettireceğim. Aynı bu şekilde satışı yapıp yapıp depoyu genişleteceğim arkadaşlar. Şu anda eksik ürünlerin geri kalanlarını yerleştirip şu orta yerdeki kutu fazlalıklarını da çözelim. Döşe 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 döşe. Süper. Döşedim hepsini temizinden. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun akıp gidiyor. Market daha da güzel bir seviyeye gelecek. Ama şu anda ihtiyacımız olan şey ne biliyorsunuz mu lan? Alsana rafa. Evet abi, raflar dolu. Yumurtamız, peynirimiz, mısır gevreğimiz, her şeyimiz tamam. 482 paramız var. Kafamızdaki olay ne abi? Kesinlikle tekrardan anlatıyorum. Bu arka tarafı bir daha satın alacağım. İki raflı olarak geçeceğiz. Sonrasında depo kısmını kilitli bölüme kadar açacağız. Depo görevlisi alacağız. Onun takibini de o yapacak. Sonrasında seriden genişletme ala ala yeni ürünler aça aça rafı genişleteceğiz. Bir tane daha tezgahtar alıp bu dallamadan bir tane daha alacağız. Çift taraflı iki kasiyere geçip efsane şekilde marketi büyüteceğiz. Hani bölümleri biraz daha kısa tutup hızlı şekilde para kasmaya çalışacağım. Bu oyun böyle devam edecek. Sizin sevdiğiniz yere kadar. Bu videoyu da arkadaşlar buraya kadar izleyen dostlarım, kanala abone olup video yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu arada canı sıkılıp da benimle muhabbet etmek isteyen Twitch'e yayınlara da gelebilir. Sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Hepinize bay bay.